Doğukan Yıldırım'la beraber Hatay'dayız. Hatay'da yaşamın yeniden yeşermesi için güzel insanlar var. Birçok STK dernek bir araya geldi, bir platform kurdu ve 100. Yıl Köyü projesini hayata geçirmek için emek veriyorlar. Bu projenin içinde Hataylı sanatçı, oyuncu Uğur Aslan var. Aynı zamanda İlker Ayrık da var. Şu an Hatay'dalar. Bakın arkamda görmüş olduğunuz bu inşaat alanında evler yapılıyor. 100. Yıl Köyü projesi kapsamında bu evler Hataylı eğitmenlere, öğretmenlere, öğrencilere verilecek. 100. Yıl Köyü projesi için pek çok gönüllü insan bir araya geldi. İşte görüyorsunuz efendim, şu an toplantı halindelerdi bu arada. Uğur Aslan ve İlker Ayrık şu an canlı yayın konuğumuz olacak. Ben aslında Uğur Aslan'dan başlamak istiyorum. Kendisi dediğim gibi Hataylı ve bu deprem felaketinde yakınlarını kaybetti. Acısı yüreğinde ve memleketini hiç bırakmadı. Bir kez daha efendim başınız sağ olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Hepimizin başı sağ olsun, var olun. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Teşekkür ederiz.
Bizler sizleri zaten göstermeliyiz, anlatmalıyız. Çünkü burada önemli ve örnek olan hikayeleri, projeleri de gösteriyoruz, anlatıyoruz, haberlerimizde konu ediniyoruz. Şimdi tabii bu 100. Yıl Köyü projesi önemli. Arkada bina, evler yükseliyor.
Evet.
İlker Ayrık da burada, yayın konuğumuz.
Evet, şantiyeye bakmaya geldim. <laughs>
Şantiye şefimiz kendisi.
Bu projede evet eğitmenlere, öğrencilere bu evler verilecek. Bu projeyi biraz dinleyelim. Kimden dinleyelim? İlker Hocam sizden mi?
Vallahi bence İlker'den dinleyin bunu. Ben biraz çünkü duygusal bir anımdayım. Hali hazırda siz de biliyorsunuz işte gece bir sessiz yürüyüş yaptı ama kısaca bir giriş yapacak olursam eğer ben girişini yapayım. Gelişme kısmını sevgili İlker kardeşime bırakayım.
Evet, evet. Evet, evet.
Hikayemiz şu aslında, Jandarma Asayiş Vakfı'nın JAV yerleşkesi dediğimiz bir alan var Mustafa Kemal Üniversitesi'nin içerisinde. Kaç dönümdü burası?
Şu anda 15 dönümde çalışıyoruz.
Evet, biz 15 dönümde çalışıyoruz. Toplamda 120 dönümlük bir alan üzerine eğitim ve buranın özellikle Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki personeline yönelik bir barınma alanı inşa etmeye çalıştığımız bir yer burası.
120 dönümde.
Birçok girişimci var burada. Onların hepsini teker teker size zaten İlker sayacaktır şimdi. Temelde işte başından beri düşünüyor olduğumuz şey, bir deprem oldu, bir yıkım yaşandı, ilk travmadan çıktık. Telaşla insanlara yardım ederken şu kararı aldık aslında. Kalıcı nasıl bir destek sağlayabiliriz? Bunun bir mücadelesiyle öncülük eden kıymetli dostlarımızla birlikte bu hikayeye kalkıştık. Detayı da İlker'den dinleyelim.
Evet, şu anda detaylar için bendeyiz. Burası Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi.
Üniversitenin arazisine bu evler yapılıyor değil mi?
Üniversitenin arazisinde bu evler yapılıyor. Aslında aynı yöne bakan sivil toplum örgütlerinin ve bir vakfın ve Mustafa Kemal Üniversitesi'nin ev sahipliğinde ortaklaşa yaptığımız bir proje. Depremden sonra birçok ihtiyaç hasıl oldu. Sadece Hatay değil, deprem bölgesindeki her yerde. Biz burada bir alan bulabildiğimiz için burada çalışıyoruz ama memleketin her yerinde çalışmaya devam edeceğiz elbette.
İki katlı evler olacak galiba, değil mi İlker Bey?
İki katlı evler olacak. Şimdi bu evlerin de özel mimarisi var. Dünyadaki bütün felaketlerde kullanılabilir bir proje bu. Çelik konstrüksiyon ve kerpiç yapılar olacak. Hem Hatay mimarisine hem de bulunduğumuz pozisyonun ekonomisine uygun olarak. Bizler bir 100. Yıl platformuyuz. Gülmek İyileştirir Derneği, Blocks for Hopes, Mustafa Kemal Üniversitesi ve Jandarma Asayiş Vakfı olarak.
Bir aradasınız.
Tat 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 tat.
Evet.
Aynen öyle.
Evet, aynen öyle. Çok güzel özetledi.
Bunlar tabii bu projeler bağışlarla, desteklerle yürüyor, değil mi?
%100 öyle, %100 öyle. Hatta o kısmı şöyle açmakta da fayda var. Bu hikayeyi başlatan, biz dedik ya 120 dönümlük bir arazinin üzerine kuruyoruz bu yapıları ve bunun sadece şu an 15 dönümlük kısmının üzerindeyiz. Bu 15 dönümlük kısım dediğimiz alana yapılacak olan maliyetin çıkarılmasına katkı sağlayan sevgili gönüllü dostlarımızı da buraya davet edersem Adnan abi, Sinan, sevgili Emek, Burçin, Selim, Beyhan, lütfen böyle gelir misiniz?
Kalabalık bir ekip.
Gülmek İyileştirir Derneği'nden Aslı Başkan. <laughs> Hepiniz böyle.
Bu platformda 5 dernek var. Doğru mu? STK ve dernek.
Blocks for Hope oluşumu var. Gülmek İyileştirir Derneği var. Jandarma Asayiş Vakfı var ve Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi ev sahibimiz değerli hocam burada.
Evet.
Evet.
Kıymetli hocamız da burada. Burada Uğur Bey, doğru söyledik değil mi? Eğitmenler, üniversitenin hocaları ve öğrenciler mi konaklayacak? Onlara mı tahsis edilecek buralar?
Şöyle, öğrenciler aslında daha sonra konaklayacak.
Evet.
Öncelikle şimdi Hatay için üniversite çok önemli. Evet. Hocam çok daha iyi anlatacaktır meseleyi. İstanbul'da onlarca yüzlerce üniversite olabilir ama buradan baktığınızda üniversite Hatay'ın aslında kan dolaşımını sağlayan çok önemli bir yapı. Yine üniversite içerisindeki Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi şu anda Hatay'ın en büyük ve en çok hasta kabul eden hastanesi. Dolayısıyla hem eğitim hem de sağlık çalışanların çok ciddi bir barınma problemi var. Üniversitenin bu şehir için ayakta kalması, hastanenin bu şehir için ayakta kalması gerekiyor. Onların ayakta kalması için de bu kurumların, personellerin barınma olanağını bizim sağlamamız gerekiyor.
Zaten deprem bölgelerindeki çünkü en büyük yani sıkıntı tabii ki bu.
Ya doğru mu anlattım hocam? Doğru, evet. Evet.
Evet, konteynerlerde yaşam hiç kolay değil. İnsanlar bir an önce kalıcı konutlara geçmek istiyor ama bu bir zaman alacak.
Evet.
Bazı depremzedeler kalıcı konutlarına yani kavuşsa da ama binlerce kişi hala konteynerde. Dolayısıyla siz dediniz ki sağlık çalışanları, eğitmenler, sonra da öğrenciler için bu evleri yapacağız. Desteklerle yapıyorsunuz ve buradan nasıl bir çağrınız olur Uğur Aktan?
Aynen öyle. Ya şöyle aslında başımla beraber tabii sevgili İlker'cim teşekkür ederim.
Bir Hataylı olarak nasıl seslenir?
Şimdi demin dedim ya aslında yarım kaldı. Aslında gördüğünüz bu alan %15'lik bir kısmı sadece. Biz bunun tamamına ulaşmayı hedefliyoruz ve bu %15'lik kısmı şurada gördüğünüz o gönüllü sevgili Dostlarımızın çabasıyla geldiğimiz bir nokta. Kimisi genç iş insanı, kimisi gönüllü dostlarımız. Böyle bir çabayla bu noktaya geldiler. Sonra böyle bir araya gelip kalabalık bir yapı kurduğumuz zaman da karar aldık. Dedik ki biz eğer bu hikayenin içerisine tüm gönlü güzel insanları katabilirsek ve bize katkı sağlayabilirlerse, özellikle bu platformu kullanarak bize destek ve katkı sağlayabilirlerse biz bu projeyi çok daha hızlı sürdürebilir ve çok hızlı sonuç elde edebiliriz. Dolayısıyla
Yani bireysel bir bağış da olabilir, kurumsal bir bağış olabilir, doğru mu?
tabii kurumsal, yani 1'e 3'e 5'e bakmaksızın, evet yani.
Ufacık bir katkıda bulunayım. Aslında birinci etap projenin finansmanının yarısından biraz fazlasını hallettik. Aslında yokuş aşağı. Yani burada dört nala koşan bir proje var. Sınırlı sayıda bağış için herkesi bekliyoruz diye konut satan adama döndüm şu anda.
<laughs> Yok yok, hiç öyle niyetle söylemiyorsun.
Farkındayım ama vallahi çok değerli. Altyapısını AFAD yaptı. Başımızda büyüğümüz var, Jandarma Asayiş Vakfımız var, ev sahibimiz Mustafa Kemal Üniversitesi rektörlüğümüz var.
Rektörlüğümüz var.
Hastanenin de, üniversitenin de bu şehirde çok güçlü olması gerekiyor ki şehre pompalanan kan aslında burada temizleniyor.
Nasıl ulaşsınlar peki sizlere bağış yapmak isteyenler, bu projeye katkı sunmak isteyenler?
100. Yıl Köyü Yaşam Yeniden bu platforma girdikleri zaman sosyal medyada burada bizim bağış linklerimize de ulaşacaklar zaten sevgili Instagram'dan ulaşacaklardır.
Instagram'da.
Zaten sağ olsun bir sürü, hani toplumda öyle tarif edilir diye öyle söyleyeyim ben de, bir sürü ünlü dostlarımızdan da destek rica ettik bize sosyal medyada katkı sağlasınlar diye. Bütün medyada, özellikle Instagram'da ve diğer sosyal medya platformlarının tamamında bu görmüş olduğunuz 100. Yıl Köyü Yaşam Yeniden platformuna ulaştığınız zaman burada bir bağış linkimiz var. Oraya tıkladığınızda sizi zaten yönlendirecektir. Yönlendirilen kısımda da gönlünüzden ne koparsa eğitime ve bu eğitim çalışanlarına ve sağlık çalışanlarına barınma alanı sağlayabilmek için minik bir destek ve katkı sağlayacaksınız.
Uğur Aslan, siz Hatay'la özdeşleşmiş bir isimsiniz. Bugün depremin, büyük felaketin yıl dönümü. Buradasınız, memleketinizdesiniz. Nasıl hissiyatlar içindesiniz? Bu bir yıl nasıl geçti ve nasıl mesajlar vermek istersiniz? Bunu da sormak isterim sizlere.
Ya bir yıl tabii çok ağır bir travmanın içinden geçtiğimiz için o zaman tarifini, zaman mefhumunu falan çoktan yitirdik biz.
Siz ailenizden kaç kişiyi kaybetmiştiniz?
Ben 11 kişiyi kaybettim. Abim, yengem ve onların çocuklarını kaybettim yani. Farklı abilerimin çocukları, abim, yengem toplam 11 kişiyi, bir de amcamın oğlunu ve bir de yakın arkadaşım, 12-13'e yakın bir kaybımız var bizim. Yani şöyle, çok ağır bir süreçten geçtik. Çok sarsıcıydı hepimiz için. Çok mantıklı olamadığımız, çok akıl yürütemediğimiz, bir insan olarak kendimizi acziyetin dibinde hissettiğimiz bir yolculuk yaptık biz her depremzede gibi. Buradan çıktıktan sonra dönüp baktığımızda şehre tek bir şey gördük. Yani insanların Doğayı olduğu gibi kabul ettiği bir hayatın çok daha konforlu olduğunu çıkarımını elde etmek dışında başka hiçbir gerekçemiz yok, başka hiçbir çıkarımımız yok. Bundan sebeptir ki zaten işte doğanın ihtiyacı olan şekliyle bu inşaatları üretmeye çalışıyoruz burada gönüllüler olarak. Yani dilerim herkesin bu depremden ağır yaralarını bir kenara koyarak, yüreklerinin içine bir yere sıkıştırarak onları bundan sonraki hayatlarına daha böyle dingin, daha böyle hayata doğru baktığı, doğru anladığı, doğru hissettiği, özellikle merhametini ve vicdanını her şeyin merkezine koyduğu bir yolculuk dileğim var benim herkes için. Benim şu an yaşıyor olduğum temel duygu bu. Dolayısıyla bunun dışında bir yorumum da yok.
Bırakamıyorsunuz da zaten hep geliyorsunuz Hatay'a
Yok yok. Ben bu şehrin aşığıyım. Yani benim gençliğim, çocukluğum bu şehir. Ben buradan kopamam yani. Ailemin tamamı burada. Yani o kadar çok istiyorum ki, o kadar çok istiyorum ki yani şu binaların yükseldiğini görmek, yani bu çok tarifi mümkünsüz bir şey.
ve bir şeyler yapmak istiyorsunuz haliyle, değil mi?
Dolayısıyla ya hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten şimdi burada bir insanlardan bir arzudan bir dilekte bulunuyoruz ama beni hiç tanımıyorlar. Bu şehirde yaşayan hiçbir insanla hiçbir hukuku yok şu yüreği güzel insanların. Ama öyle bir mücadelenin içindeler ki hem Allah hem ben şahidim buna. Yani uykularından oluyorlar. Yani Adnan abi o gün toplantıya gelir misin dedim. Bir yerde bir burayla ilgili bir kaynak yakaladım, oraya gitmem lazım dedi ve bu gittiği yer hiç kolay yolculuk olmayan bir yerdi. Şimdi ben nasıl ödeyeceğim bu insanların hakkını bilmiyorum ama iyi ki varlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Bütün şehrim adına, buraya sağladığınız katkı adına, insanlığın nasıl olması gerektiğinin tarifini yapmak adına ortaya koyduğunuz bütün çaba içinde yürekten teşekkür ediyorum hepinize. Ve herkesi de desteğe bekliyoruz.
Evet. 100. Yıl Köyü projesi için desteğe ihtiyaç var. Bu evler yapılsın ki hem eğitmenler hem sağlık çalışanlarına yuva olsun, yuva olabilsin diye işte duyarlı güzel insanlar bir araya geldiler. İlker Hocam, yayına başlamadan önce siz bir şey dediniz ya, sadece yıl dönümünde değil, insanlar burayı unutmasın. O mesajı ben sizden bir daha duymak isterim. Yayında, canlı yayında.
Şeyin şimdi Uğur şehrime dedi, şehir onun değil bir kere. Onu bir kendisi, şehir hepimizin, ülke hepimizin, Türkiye Cumhuriyeti sınırları için her yer bizim. Hepsi çok değerli. Gidecek başka bir ülke yok. Gidecek başka bir Türkiye yok. Türkiye Cumhuriyeti çok güzel bir ülke. Gerçekten harikulade bir ülke. Burada gönlünü koymuş herkes bu sorumlulukla aslında. Burada ve bütün deprem diğer bütün illerimizde öyle. Bu bir sene senesinde geldik, bunu yaptık, bundan iki tane daha yaptıkla olacak iş değil. Bizim 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl ne kadar lazımsa sonuna kadar deprem bölgesinin herhangi bir yerinden hiçbirimizin elini çekmemesi, yaşadığımız bu acıyı, ızdırabıyı, dayanışmayı Sürdürmemiz gerekiyor, unutmamamız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere kolaylıklar diliyorum. Bu projeyi anlatmış olduk. Kameraman arkadaşım Doğukan Yıldırım'la beraber Hatay'dan bildirdik, aktardık size. Duyarlı ve güzel insanlar bu topraktalar ve bu topraklara desteğin sürmesi sadece Hatay değil, altını çiziyoruz. Diğer bütün yaralı şehirlere olan ilginin, ihtimamın eksilmemesi en büyük dilek, temenni. Sözü şimdi Hatay'dan size bırakıyorum. Meltem.